Hoş geldin ha.
İyi akşamlar Yadigar abla.
Sağda Cevat. Ha bu nedir?
Ben buraya böyle hayırlı bir iş için geldim de bu da o hayırlı iş için.
Uy Cevat, uy uşuğum sen delilendin mi? Ha böyle habersiz gelinir mi da?
Kim gelmiş Yadigar?
Benim Ayfer ablacığım benim.
Senin ne işin var la bu saatte burada?
Ayfer, sana bir şey diyeceğim, korkuyorum.
Niye korkuyorsun? Ne oldu Yadigar?
Ha bu uşak hayırlı bir iş için gelmiş.
Ne? Ne diyorsun la sen? Sıfatına tükürdüğüm.
Ayfer abla sen beni yanlış anladın ya.
Nereye yanlış anlayacağım lan? Bunca derdin arasında hayırlı işin sırası mı şimdi?
Yok yok, bir dakika bir dakika. Ayfer abla sen tamamen yanlış anladın. Sen de yanlış anladın Yadigar abla ya. Hayırlı bir iş için derken yani öyle hayırlı bir iş için değil. Bu başka türlü bir hayırlı iş için. Tabii ki o hayırlı iş için de elbette bir gün geleceğim de şimdi değil yani.
Oğlum sen mıy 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 ne konuşuyorsun ya? Ben sen dediğinden de bir şey anlamayayım. La o, bak la gel bak gel. Gel bak gel bak gel. Valla elimden bir kaza çıkacak şimdi ha.
Şaziment'i ben kurtarabilirim.
Uy. Nasıl?
Şöyle, şimdi duydum ki Şaziment'in böyle yemeden içmeden kesilmiş, açlık grevine mi neyin girmiş. Ben de tamamen yani böyle insaniyet namına bir yardım edeyim dedim. Onu nasıl iyileştirebilirim, kurtarabilirim diye düşündüm ve bir fikrim var.
İyi akşamlar. Ne oldu ya? Şaziment mi uyuyor?
Ya enişte bir sussana.
Ne demek sus sana? Bu evin ikinci reisi benim. Neler dönüp bittiğini öğrenmem gerekiyor.
Bak şimdi Cevat abi 10 dakikadır içeride. İlginç bir şekilde de hala kovulmadı. Çığlık falan da gelmedi. Biz de hayatından şüphe etmeye başladık.
Ne yapıyor ki Cevat içeride?
Ay bilmiyorum ama güya Şaziment'i iyi edecekmiş.
Eder eder.
Ha, çıktı çıktı.
Kız bu niye sırıtıyor böyle?
Uy ben de anlamadım.
Ben anladım.
Lan konuşsana niye sırıtıyorsun?
Beni öptü.
Lan!
Demedim mi size anladım diye?
Ha, ben de öyle kapıda mal gibi bekledim orada öyle mi? Irz düşmanı seni.
Ayfer bir dur da bir dur. Anlayalım dinleyelim ne diyor çocuk.
Yani sonuç olarak bir yaşam belirtisi göstermiş.
Gel gel sen hiç karışma. Ayfer bırak.
Ayfer bırak. Ayfer dur. Ayfer bırak da. Uşum sen de mır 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 mır. Doğru dürüst anlat ha şunu.
Tamam tamam. Şimdi ben böyle odaya girdim. Bilgisayarı Şaziment'ime verdim. Şaziment dedim, bu senin için. Bu bir yıl boyunca biriktirdiğim paraların sonucunda sana aldığım ufak bir hediye. Böyle bir şaşırdı tabii yani. Böyle bir zamanda kim yapar ki bunu? Çıkar dünyasının içinde böyle melek kalpli, temiz kalpli kim kaldı ki nihayetinde ha?
Sadete gel, sadete.
Tamam tamam. Bilgisayarı böyle verdim. Şaziment'in böyle gözleri böyle pırıl pırıl oldu. Cevat, sen benim kahramanımsın dedi. Ve beni öptü.
Nereden?
Kelimden.
Yüz görümlü de taktı mı?
Kısmetse ben takacağım.
Tak tak.
Yok. Ben takacağım.
Gel hayatım, şiddet içerikli.
Cevat çık oradan. Aa, Ayfer. Ula tansiyonum çıkacak. Kaç Cevat kaç. Kaç. Ula Ayfer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.